Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok pratik bir tarifim olacak. Fincan tatlısı hazırlayacağız hep birlikte. Üstelik çok az malzemeli, çok kısa sürede hazırlayabileceğiniz çok şahane bir tatlı. Hemen sizlere yakından da göstermek istiyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Tatlımızı yapmaya başlayalım. 1 litre sütü tencereye aldım. Üzerine 2 fincan un ekliyorum. 2,5 fincan toz şeker ekliyorum. Ocağa alıp kaynayana kadar sürekli karıştırarak pişireceğim muhallebimi. Orta ateşte kaynayınca ocağın altını kapatacağım. Kremam pişti. Bakın hemen kıvamını da göstereyim sizlere. Şimdi üzerine 100 ml krema ekliyorum. Yarım paket kadar. 1 yemek kaşığı tereyağı ilave ettim ve son olarak bir paket vanilya ekliyorum. Pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar iyice karıştırıyorum muhallebimi. Fincanlarımın her yerini suyla iyice ıslattım ve şimdi muhallebimden döküyorum. Bu şekilde tüm fincanlarımı dolduracağım. İsterseniz kuplara da yapabilirsiniz bu tatlıyı. Şöyle hafifçe sallıyorum. Böyle bir kepçeyle daha kolay olacak sanırım. Fincanlarımın hepsine muhallebimi paylaştırdım. Şimdi buzdolabında 2-3 saat kadar dinlendirmeye bırakacağım. Muhallebimin kıvamını tam olarak alması için. Tatlılarımı 2-3 saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Şimdi bu şekilde yanlardan hafifçe çekerek hava almasını sağlıyorum ki çıkartırken sorun yaşamayayım. Hafifçe sallıyorum. Bakın bu şekilde çok kolay bir şekilde çıktı.
Bakın yine aynı şekilde yanlardan havasını alarak tatlımı çok kolay bir şekilde çıkartıyorum. Tatlılarımı fincandan dikkatlice çıkardıktan sonra Hindistan cevizine buluyorum. Bakın şu şekilde dikkatlice havasını aldıktan sonra hemen burada Hindistan cevizine buluyorum. Dikkatlice, çok yumuşak bir tatlı olduğu için hemen yakından da göstereyim sizlere. Biraz dikkatli davranmak gerekiyor. Yine aynı şekilde tatlımı fincandan çıkartıyorum. Ve dikkatlice Hindistan cevizine buluyorum. Hem çok pratik hem de çok hafif bir tatlı. Tatlılarımın hepsini servis tabağıma aldım ve üzerine toz fıstıkla süslüyorum. Evinizdeki başka malzemelerle de süsleyebilirsiniz. Ama toz fıstık her zaman dediğim gibi tatlılara çok güzel renk katıyor. Son olarak çilek dilimleriyle de renk vereceğim. Çok güzel misafir tatlısı. Hem kısa sürede hazırlayabiliyorsunuz, hem çok az malzemeli. Mutlaka deneyin. Eğer denerseniz videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Sizlere dokusunu ve yumuşaklığını göstermek için bir kaşık almak istiyorum. Bugün sizlerle birlikte yine çok pratik, çok kısa sürede hazırlanabilen şahane bir tatlı hazırladık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.